Evet arkadaşlar, şimdi bunu gevşettim. Gevşetince bu çıkıyor. Gördüğünüz gibi şurada e, vida var. Bu vida şu orta göbeğe giriyor. Ve buradaki değişken kolları taktığımız şey. Kollar gördüğünüz gibi çıkabiliyor. Ne yapmışlar? Bir kafa yapmışlar. Bu kafanın ortasındaki vida şuraya giriyor. Gayet basit bir mantıkta çözmüşler aslında. Diğerlerinde böyle kolları değiştirme imkanınız yok. Bu yüzden bence bu çok değerli. Burada isterseniz burada toplamda iki yanlarda olmak üzere alt ve üstle beraber toplam altı tane kol takabiliyorsunuz. altı kola kadar takabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız. Ama değişik varyasyonlar da mesela işte biraz önce göstermeye çalıştığım bu üçlü varyasyonu yapabilirsiniz. Ne bileyim, aşağıya iki takarsınız, yukarıya bir tane çağırıcı teaser takarsınız. Aşağıdaki kollara iğneli takarsınız. Yani ee, Amerikalılar biraz önce bahsettiğim gibi smallmouth ve largemouth dedikleri e, levreklerden bu sistemle e, çok güzel levrekler yakalamışlar. Bu videoları yazımda mevcut. Orada göreceksiniz zaten. Böyle bir sistemde e, çoklu balık yakalamak, yani iki veya üçlü, ben maksimum üçe kadar gördüm. E, yakalamak bir şans değil. Yani olasılığınız çünkü oldukça yükseliyor. Şimdi bu kollara nasıl yapmışlar onları şey yapalım. Şu ortada görmüş olduğunuz balığı şu şekilde e, takıyorsunuz. Burada şöyle bir şey, e, benim izlediğim videolarda yapışkan sürüp buraya sabitliyorlardı. Ben de ilk yaptıklarımda bunlarda öyle yaptım. Fakat maalesef e, Japon yapıştırıcısıyla kuvvetli bir yapıştırıcı olsun diye düşünmüştüm. E, biraz fazla sürmüşüm. Şu boşluklara da Japon gitti. Şu an bunu çıkaramıyorum. Bu mecburen böyle kalacak mesela. E, yapışkan aslında bence çok çok gerekli değil. Neden? E, bunu işte zaten ok şeklinde yapmışlar. Sokup iki tur attırıp veya bir tur attırıp sabitleyebilirsiniz. Bunun zaten su kuvvetiyle suya girdiği için biliyorum. Su kuvvetiyle çıkması mümkün değil. Ee, bu dediğim gibi beşliydi. Fakat işte hafta sonu motora takınca bu beşliyi kaybettik. Bu kadarı kurtuldu en azından.
Şimdi gelelim bu kolların çeşitli varyasyonlarını yapmaya. Mesela bir örnek yapalım. Bu kitle gelen biraz önce bahsettiğim sabit bir kol. Ee, diğerlerinde şu görmüş olduğunuz klipsli fırdöndüler var. Bir tane split ring üzerinden klipsli fırdöndüye takmış. Bu kolların hareket etmesi önemli. Ee, rahatça hareket edebiliyor. Ters kalmıyor. Ee, suda suda e, videosunu da çektim. Orada da göreceksiniz zaten. Bir tane örnek yapalım mesela. İşte şunu alt kola takalım. İşte çağrıcıları da üst kollara takalım şu şekilde. Lego gibi bunları yapabiliyorsunuz. İşte ne bileyim, şunu da şöyle yaptığımızı düşünürsek üstte iki tane çağrıcı, o aşağı kolda da ee, bir tane iğneli yakalayıcı takılabilir. Dörtlü yapabilirsiniz. Üstte iki çağrıcı, işte ne bileyim ee, daha uzun olan kollardan seçip altların yakalama olasılığının fazla olmasından dolayı işte şu şekilde buraya da bunu takıp iki tane de buraya iğneli takabilirsiniz. Böyle çeşitli tiplerde amacımız balık sürüsü oluşturmak. Ee, bu balık sürüsünde de e, yakalayıcı kollara da balığın bir şekilde saldırı yapıp yakalanması. Hedefimiz bu. Şimdilik bu kadar. Yine sorular olursa e, konuyu genişletiriz. Teşekkürler.